Araba plakasını okuyarak başladı. 4 basamaklı araba plakalarını okumaya başladı. Daha sonra dişçimiz fark etti biraz bu matematik seviyesinin ileride olduğunu. Sonra ileriye taşıdık ve bu işlemleri yapmaya başladı.
Dişçiniz nasıl fark etti?
Dişçimiz çok fazla çocukla karşılaştığını söyledi. Yalnız Cesur'da biraz daha farklı olduğunu söyledi. Yani oradaki çocuklarla hareketlerine göre çok farklı hareketler yaptı. Yani oradaki duruma göre. Daha sonra kendisini geliştirdi. Şu anda matematikte de arası çok iyi. 4 basamaklı sayılarla rahat rahat işlem yapıyor. Toplaması çok güzel. Ya geliştiriyor kendini zamanla. Bu olayı fark ettiğimizde 5 yaşına girmek üzereydi. Evet.
Şimdi
Şu an 6 yaşında. 1. sınıfa başladı. 1. sınıfa devam ediyor. Profesör bir tanıdığımız geldi ziyaretimize. O geldiğinde biraz daha bizden farklı bir yaklaşım yaptı. Onun da seviyesinin yüksek olduğunu fark etti. Daha sonradan da işte biz de çevremizde birkaç kişiye sorduk. Bu yaştaki bu problemleri yapmasının biraz daha olumsuz olacağını söylediler. Ama gördüğünüz gibi rahatlıkla yapıyor. Tabii ki vatanımıza, milletimize hayırlı bir evlat olsun. Öncelikle tek derdimiz o. Kısmet olursa zaten özel okul veya üniversitede ilkokul, Akdeniz Üniversitesi'nin ilkokuluna girebilirse o tarz yerlerde eğitim görmesini istiyoruz inşallah. Yok, biz ekstra bir şey öğretmedik. Sadece ana sınıfında 1'den 9'a kadar saymayı, okumayı öğrendi. Ve onun dışında kendisi kendini geliştiriyor.
Bir şeyden de bahsettiniz aslında, diğer çocuklarla bir araya geldiğini.
Evet, diğer çocuklarla, kuzenleriyle falan bir araya geldiğinde onlara sorduğum sorularda onlar işte 3-4 sınıfa gidiyorlar. 3. 4. sınıf çocuklar. Onlar sorduğum sorularda cevapsız kalırken Cesur hemen cevap veriyor. Yani bu şekilde bir keşfimiz oldu.
Özelliğin farklı geliyor mu diğer arkadaşlarına göre?
Ben onlara gösteriyorum, bir şey yapmıyorlar.
Sen böyle kafanda sürekli sayıları toplayabiliyor musun? Ne hissediyorsun? O zaman sana çok kolay geliyordur, değil mi? Böyle şeyler yaptıkça nasıl hissediyorsun?
Kendimi iyi hissediyorum. İlk kez.
Peki okulda matematik dersiniz var mı?
Var.
Matematik dersinde neler yapıyorsun?
Matematik dersinde öğretmen birkaç sayfa yaptırıyor.
Hı. Neler yapıyorsunuz orada?
Orada bir şey açıyor, video. Sonra biz onu dinliyoruz, yazıyoruz.
3300 ile 5500'ü topla.
3300 ile 5500.
Evet.
8800.
Evet. 4200
4200.
5200.
5200. 9400.
Evet. 500 350.
350.
850.
Tamam.
230 artı 340.
500. 570.
Tamam.
Ben sorayım.
600 4100 4100.
6700.